Şu an burası çadır kent. Hava bayağı bir soğuk. Soba yok, kalorifer yok. Hani düğmesine basınca evler ısınmıyor. Veya düğmesine basınca lambalar yanmıyor. Çeşmeyi açınca su da gelmiyor. Bu kardeşlerimize biz gece vakti sadece su ve ekmek dağıtıyoruz. Bunu gördüm. Önceden yanan bir ülkeydi. Şimdi küllerinden doğmaya çalışan bir ülke. İnşallah geçecek bu günler. Zor ama daha zorlarını gördük. Bu da gelir inşallah. Bu da gelir, bu da geçer.
Türkiye.
yüz elli aile var. Yaklaşık dört yüz olsa bin kişi.
Bin ama ortalama bin kişi şu anda bölgede.
bin beş yüz. Şu an bin beş yüz kişiye dağıtım yapıyoruz.
يا اخي وين رايح؟
Dağıtımda yine güzel olsa. Yani şöyle ekmek, yani bir gün çalıştığın zaman şu iki ekmeği hala aynı şartlarda ancak alabiliyorsun.